Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün modlu Minecraft serimize başlıyoruz. Minecraft Comes Alive, ekranda da gördüğünüz üzere modlu bir Minecraft Survival serisine başlıyor olacağız. Sizlerden ricam, eğer video hoşunuza giderse ve serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenerek veyahut da yorum atarak görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi kimsin sen? İsmimiz qweltix, erkeğiz, köylü değil, oyuncu olalım. Evet, şimdi buradan boyumuzu ayarlayabiliriz sanırım. Hadi şöyle orta boy olsun. Şöyle genişlik, şişmanlık herhalde. Kafa. Şimdi yüz. Saçımız beyaz olsun. Biz beyaz. Şöyle kırmızı gözlü olalım. Özelliklerimiz. Buradan özellik seçiyoruz sanırım. Ben özellik seçmeyeceğim. <laughs> Bir tane mantıklı bir özellik yok çünkü. Her neyse. Bitti diyelim. Yolculuğumuza nerede başlamak istiyoruz? Herhangi bir yerde başlayabiliriz. Parçalanmış bir gemide başlayabiliriz. Çöl köyünde, ova köyünde, antik şehirde hiç başlamayalım. Çayır köyü, karlı köy, tayga köyü. Hadi ben risk alıyorum, seçmiyorum. Herhangi bir yer diyorum. Bir gün hazırlandın ve dünyayı keşfetmeye karar verdin. Yolculuğunda sonu gelmeyen çölleri, karlı dağları ve bataklıkları aştın. Ardından hiç bilmediğin bir yerde aç, susuz bir şekilde mahsur kaldın. Ve işte let's go serimiz başladı arkadaşlar. Bu nasıl bir yerde başladı? Ne oluyor ya? Yağmacı karakolu var, köy var. Baya bir sıkıntılı bir yerde başladık. Bu arada yorumlarda şunu belirtmenizi rica ediyorum. Webcam, yani kameram, karga var ya başımın etinde öttü içinde. Webcam'im açık olarak mı bu seriye devam edelim yoksa webcam olmasın mı? Hani bu sizin fikirlerinizi de önemsiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hop. Bir tık kasmıyor değil. Bir tık kasıyor. Seni de öldürelim. Et benim için çok önemli bir faktör olmakla birlikte hayatta kalmamız için bizim için bir besin kaynağı olarak inekler. Az bir hareket etmezsin. Lan bu nasıl inek böyle? Oyun sanırım bug'a giriyor. Bilgisayarım o kadar kuvvetli olmadığı için. Burası ne böyle?
Şurada yağmacı karakolu var. Şöyle solda görüyorsunuz. O zaman biz sağdan doğru bu şehre gidersek burada bize saldırmayan iyi insanlarla karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Çok aşağı da inmeyeceğim. Çünkü in çık yapmayayım. Bu arada modlu olduğu için ne tür yaratıklar var, zombiler var, hayvanlar var. Yani ne olduğunu hiç bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Bunu birlikte göreceğiz. Yani ne yaparım bilmiyorum. Bir planım, fikrim yok. Hani oyunu bitirmeye oynar mıyım bilmiyorum. Çünkü daha önce hiç oyunu bitirmedim arkadaşlar. Evet. Bu da böyle bir gerçekler acı olur ya. Bu da öyle bir şey. Neyse, sanırım burada güvenli bir yer bulduk. Burası bize saldırmayan insanların bulunduğu bir köy olarak umuyorum. Mesela burada ekmek bulduk. Şunları alalım. Bu arada şu kitap neymiş? Evet, bir gelişim. Ha, burada bize bilgi veriyor. Ha, bakın şimdi benim de pek İngilizcem yok ama burada görünen şu ki şu şekilde yaptığım zaman tüy botları tarzında bir şey yapıyoruz sanırım. Neyse, bu bizim için önemli. Bunu böyle bir koyayım ben. Bu evlerden birisinde kalırız. Benim şansım şu. Oyuna başladım. Köy yakınımdaydı. Bu çok iyi oldu benim için. Şimdilik böyle dışarılara keşfe gitmeyeceğim. Burada biraz kendimi toparlamak istiyorum. Biraz şöyle tahtalardan bir arınalım vesaire. Şu evin girişini de bulabilirsem. Bu evin girişi yok mu birader? Heh. Evet. Yanlışlıkla yaptım. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada o. Burada baya bir yiyecek var. Şunları bir alayım şöyle. Tam açlık konusunda bir sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum. Bu arada bunlar neymiş? Rotate, balance, clear. Valla ne olduğunu birlikte çözeceğiz. Ne olduğunu bilen falan varsa veyahut da bu modun daha... O zümrüt buldum. Bu mod daha önce izlemiş, oynamış vesaire. Önerileriniz varsa mesela işte abi şuraya git veyahut da şu var, şu var vesaire. Çünkü dediğim gibi benim ilk Minecraft modlu serim olduğu için hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Aa, tavuk var, çok güzel. Bu arada köy bayağı bir büyük ya. Bence bu çok iyi. Buraya hiç girmeyeyim, çıkamam. Bir de şu eve bakayım. Peki burada hiç köylü olmaması beni bir tık geriyor. Büyülü kitap. Kitap ve kalem. Büyülü kitap.
Tamam, şimdi üst kata bakalım. Merhabalar. Yani burada hiç kimse yok. Sanırım bu köy terk edilmiş bir köy. Şu anda herhangi bir canlı tespit edemedim. Ama şöyle bir şey var. Şu solda yağmacı karakolu olduğu için sanırım gelip köyü yağmaladılar ve burada yaşayan hiçbir canlı kalmadı. Bütün köylüleri öldürdüler veyahut da esir almış olabilirler. Bence gayet mantıklı. Zümrüt var. Aa, yün var. Çok iyi. Burada iki tane evini dekore et yazar. Neymiş bu? Bakalım. Yazar Jazz evini dekore et. Masa, sandalye. Ha, burada neyi nasıl yapacağımızı sanırım gösteriyor. Mesela sandalyeler, direkler. Bu bize burada bilgi veriyor. Bu dokuma tezgahı. Bunları da alalım. Şunları almayacağım. Ben buraya da baktım. Şimdi şu ev, şu yukarıdaki evden bir bakayım şuraya. Evet, burada da yiyecek besin kaynağı bulmuş olduk. Çok iyi. Ne kadar şanslıyım ha. Kürek, çubuk. Bunları ben ne varsa Allah ne verdiyse alayım be. <clears throat> Çok pardon. Burada alet geliştir, onarım büyüm, crafting table. Oraya da bakmıştım. Şuraya bakalım. Yani aslında ayarlayacağım şimdi. Şu dediğim gibi benim bu arada Minecraft bilgim çok yok. O yüzden şunları bırakacağım. Ya da şunu alayım bir dakika. Bu kalsın. Evini dekore eti bırakıyorum buraya. Şu büyük. Birisi ağladı. Sesini duydunuz mu bilmiyorum. Oku da bırakayım. Onlar yapılabilir. Çubuk kalsın. <clears throat> Şimdi şöyle yapalım. Derimiz var bizim. Birisi ağlıyor bu arada ya. Gerçekten. Şöyle bir pantolon yapayım kendime. Kaç tane derimiz kaldı? Bir tane. Tamam, kalsın böyle. Patatesimiz var. Bayağı bir yiyecek buldum ya. Bu çok iyi oldu bence. Şu çiğ inek etlerimiz. Hatta şu buğday da şöyle <coughs> Yapayım. Şunu da bırakacağım ya. Şu saman balyalarıyla ekmek yapabiliriz. Şununla yatak yapabiliriz diyeceğim. Zaten yatak var. Şuradan bir tane yatağı aldığım zaman üstüme bence okeyiz. Şu kitap ve kalem neymiş? Bir bakalım. Ha, buraya yazı yazıyoruz. İstediğimiz bir şey yazabiliyoruz sanırım. Okey. Aha. Bir canlı. Bir canlı kaynağı. Bu iyi oldu. Burada çok yemek var ya. Her şeyi almayacağım. Allah. Ne güzel koyunlar lan. Merhaba. Kimse var mı? Çürük et, ekmek, büyülü kitap. İngilizce olmadığı için onları okuyamıyorum. Şu alt ekmekleri ve altını alayım. Redstone'lar kalsın şimdilik. Golemimiz burada. Baya bir yalnız ekmek buldum ha. Ne kadar şanslıyım lan. Orada birisini gördüm. Buraya girdim mi ben daha önce? Ben sanırım ben mi açtım burayı hatırlamıyorum ki. Merhaba. Neden alıyorsun? Natalia? Natalia. Ruh hali depresyondaymış şu anda. Rahipmiş. Başarısız etkileşim. Etkileşime geçebiliyoruz ama konuşalım bakalım. Ne yapalım? Bir şarkı söyleyelim. Şu anda morali yok ya. Tanımıyoruz. Şimdi sarılsak o da olmaz. Bir sohbet edelim. Hava atıyorsun diyor. Hava atmıyorum. Hey, bugün nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? İyi mi gidiyor? Bu harika. Sol altta da yazıyor. Ekranın şu üstte de yazıyor. Bir hikaye anlatalım. Mesela genel bir hikaye anlatalım. Bunların hepsi dün mü oldu? İmkanı yok. <clears throat> Evet. Şimdi ben de olayı çözmeye çalışıyorum bir yandan. Bekarmış bu arada. <laughs> İlgilenen varsa. Bugün nasılsınız? İyiyim, sen nasılsın? Bunu duyduğuma sevindim. Bir şaka söyleyelim.
Ha ha ha, bu komik değil. Tamam Natalija. Sen burada takıl. Bak akşam oluyor. Buralardan. Sen niye burada teksin? Natalija. Ha bak mutlu oldu. Onu mutlu ettim şu an. Benim webcam'imin hemen üstüne bakın. Yeşil. Bir öğeyi seçtikten sonra mesela. Sana zümrüt verebiliyor muyum? Nereden seçiyorum? Sana hediye vereceğim Natalija ama veremiyorum sanırım. Neyse tamam. Artık mutlu ama. Natalija artık mutlu bir insan idi arkadaşlar. Ben yine keşfe devam edeyim. Şu zümrütleri alayım. Gerçi köyde bir tek Natalija olduğu için onun da morali bozuktu. Ona biraz moral olsun diye buraya bir girelim bakayım burada ne varmış. Burada çift yatak var. Tam açlık konusunda bir sıkıntı yaşamayacağız. Yani bunu anlamış bulunmaktayım. Şimdi şöyle yapalım. Crafting table'ımızı açalım. Şöyle bir kazma yapayım ben. Tamam mı? Gerçi akşam oldu. Şurada bu gece burada geçirelim. Ya da bir dakika. Natalija? Natalija. Natalija hangi eve gitti? Bugün misafir olarak ağırla beni. Bir ses duydum ama. Şimdi oyun yeni modu indirdiğim için hani ne var ne yok bilmiyorum ki. Golem burada. Golem bizi korur diye düşünüyorum ama bir şey olursa. Değil mi golemciğim? Şurada yağmacı karakolu var. Acaba köylüleri kaçırmış olabilirler mi? Aa, Natalija. Ben geldim. Hadi ben de şuraya yat. Natalija horluyor. Burada biraz zor uyuyacağız ama <laughs> yapacak bir şey yok. Evet, tatlı rüyalar gelişimini yaptık. İlk geceyi bu şekilde geçirmiş olduk, ilk günümüzü. Günaydın Natalija. Natalija, bir dakika, Natalija süper neşeliymiş. Ona sarıldığım için süper neşeli. Hassas bir kişiliğe sahip. Onunla ilk etkileşime geçiyorum. Ve bu şekilde Kendini... Aha, birisini daha. Merhaba. Tomislav.
Hello.
Alo. Ruh hali iyi. Aç gözlü bir kişiliğe sahipmiş. Bu arada bir saniye. Şöyle yapayım. Heh. Tamam. Şimdi görebiliyor olmanız lazım. Evet. Solda özellikleri yazıyor zaten. Şeker hastalığı varmış. Bir gezgin mi? Üf, kimin uğrunda? Taş, kağıt, makas. Taş diyorum. Kağıdı seçip kazanmış. Ha, Emilia. Ha, Emilia ne oldu sana? Bu başka Emilia mı? Bu benim Emilia'm değil. Ben hala yorgunum sen. Özür dilerim. Konuşmamız beni sıktı dedi. Benimle pek konuşmak istemiyor gibi. Benim Emilia arkadaş canlısı ve daha nazikti. Onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir şey yapalım bugün. Buraya ben bakmıştım. Biraz şuradan bir taş kasayım. Burada oyunda yeni silahlar var mı yok mu? Hani hiçbir şey bilmiyorum. Ona bakacağız artık beraber. Bu arada videoyu editlemeyi düşünmüyorum. Yorumlarda yine hani böyle köye geldim böyle ufak böyle hikaye anlatır gibi anlatıp böyle ufak ufak kesitler, aha zümrüt. Ufak ufak kesitler halinde mi anlatmam sizce daha iyi olur, yoksa hiç videonun orijinalliğini bozmadan bu şekilde atmam mı mantıklı olur? Onu bana söylerseniz çok çok güzel olur. Bu sayede ne tarz video istiyorsanız o tarza video elde etmiş oluruz. Şimdi şuradan ben yine çubuk yapıyorum. Şimdi şöyle yapalım biz artık taş olduğu için böyle taş kazma ve taş balta. Artık taş devrine geçtiğimize göre arkadaşlar şu sandığın içine şunları koyabiliriz. Şu zümrüt almayı unutmuşum. Artık bir tık geliştiğimizi söyleyebilirim. Burada inek avlamama gerek yokmuş ya. Şu çiğ inek etlerini ben burada bir yerde pişiririm. Burası senin mi? Bir an böyle bana saldıracaksın sandım. Beni takip ediyor galiba. Zümrütler, ekmekler. Tamam, aç kalmıyoruz. Onu anlamış bulunmaktayım. Ben sohbet etmek istemiyordun. Pancar var burada. Kim güldü? Sen mi güldün? Kokarcamız var.
Dikkat et. Şimdi ben buraya insem bir daha çıkmak için uğraşacağım ama şöyle yapayım. Aynen. Dünyanın en iyi hareketiydi bu. Almıyorum. Çünkü bayağı bir malzemem olduğu için artık. Sen beni mi takip ediyorsun birader ya? Bojan. Ruh hali süper neşeli, atletik, işsizmişsin. Evet, seninle nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor diyor. İyiyim diyor. Bunu duyduğuma sevindim. Her gün bir elma zombileri uzak tutar dedi arkadaşımız bize. Bu da böyle bir bilgi olsun. Neyse, burada bir şey yokmuş. Aşağı inelim. Köyde ne kadar zaman geçiririm? Başka yerleri keşfetmeye giderim. Bir planım yok şu anlık için. Derin koşucu. Tamam, bu derin koşucu işimize yarayabilir. Lapis ile birlikte bunu botlarımıza basarsak bence güzel olur gibi oluyor. Bir tık daha hızlı koşabiliyoruz sanırım. Ben yanlış anlamadıysam öyle olması lazım ama bu köy indikçe iniyor ha, ben söyleyeyim. Tam burada biraz kömür buldum. Biraz kömür bir dakika. Birisi ağlıyor. Ve bu beni üzüyor arkadaşlar. Şu kömürlerimi alayım, ilgileneceğim. Karganın sesi kafamın içinde var ya, o kadar çok geliyor ki sesi anlatamam size. Seni de alalım. Seni almışken seni de alayım o zaman. Bunu da alak da ne olacak? Ne kaybet? Aa, burada da varmış. Şunları da alayım ben. Kömür lazım olabilir çünkü bu köyü bırakıp da başka bir yere eğer gitmiş olursam ne tür tehlikeler beni bekliyor hiçbir fikrim yok çünkü. Burada bu evin girişi buradan mıydı? Buradan. Şunu alabilir miyim? Alabilirim. Okuyamadığım İngilizce bir yazı var yine. Bu arada akşam olmuş. O zaman bu nedir? Kar yağıyor sanırım buraya. Pekala. Burada bu geceyi de burada geçirmiş olduk. Şimdi böyle çıkalım şuradan. Sanırım daha aşağılarda bir şey yok. Doğru biliyorsam. Aynen. Şimdi benim tekrardan yukarı çıkmam gerekiyor. Kenardan çıkayım. Hiç üst üste blok koyup da uğraşmak istemiyorum. Şuradan şöyle bence çıkabileceğimizi umuyorum. Şöyle çıkayım hatta. Şuradan şöyle şöyle dedik mi yukarı mahalleye kadar biz çıkarız böyle.
Golemciğimiz burada. Zaten bu evlere de bakmıştık. Şimdi önümüzde yağmacı karakolumuz var. Böyle ufaktan bir şuraya bir süzüleyim. Bak şu solda bir tane yağmacı var. Allah, burada da varmış. Golem! Dur baltayı alayım bir elime. Ekranda bir yazı çıktı ama pek anlamasam da. Yani bizim buraya şu anlık girmememiz bizim açımızdan iyi olabilir diye düşünüyorum. Ne yapalım? Şu an düşünüyorum ne yapsam diye. Kömürümüz var. Şimdi ben oraya gitsem bilemiyorum ki ya. Şimdi bize ne lazım? Şu anda biz buraya gitsek orada ne yapabiliriz onu bilmiyorum ama ben bir şu köye geri döneyim bakayım. Burada başka neler yapabileceğiz. Böyle sadece evlere girdik kabataslak. Bir de biraz sohbet döndürdük. Hemen şu tarafa da bir göz atmış olurum. Şimdi oyunun map'inde böyle farklı yerleşkeler sürekli karşıma çıkacak mı? Yoksa buranın dışında önüme bir şey çıkıp çıkmayacağını bilmiyorum. O yüzden şuraları bir güzelce bir daha bakalım. Mesela benim şu an ne yapmam lazım biraz düşünüyorum ama bir şey de bulamıyorum ki. Bunları ben bir alayım. Yani aç kalmam büyük ihtimalle. Bu arada buraya sabit yerleşmeyeceğim. Oyunun başındaki yazıda okuduğumuz üzere ben bir kaşifim. Zor badireler atlattım ve kendimi burada buldum. Köy seçmedim. Gözlerinizin önünde siz de şahitsiniz. Herhangi bir yerde başla dedim ve şanslı çıktım, hepsi bu. Şimdi şu saman balyalarını alayım diyorum ben. Saman balyalarını aldıktan sonra bir yere doğru bence ilerleyelim. Ha, şeye gitmek istiyor muyum? İstiyorum aslında, yani şu base'lerine gidersem, yağmacıların base'ine, bence güzel olur. Okçu yürüyor orada. Okey. Şimdi Şöyle bir gelelim buraya. Burada posta kutusu ne bu? Şimdi bir dakika. Ha, buraya bir şey koyup bir şeyler elde ediyoruz sanırım ama ne olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası. Neyse, burada ticaret yapıyoruz sanırım. Golemcik burada. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Mesela şu eve gir abi. Bunları da ben alayım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ekipmanlarımızı burada bırakalım. Yağmacı karakoluna gidelim. Orada chest'te neler var, ne yok bir bakalım derim ben. Ama bunu sonraki bölümde yapalım. Bu şimdi bu serinin ilk bölüm olduğu için hani bu izlenecek mi, talep gelecek mi veyahut da sizin hoşuna gidecek mi bir onu ölçelim. Eğer ki derseniz hani bu güzel sarar gibi duruyor, devam edelim derseniz de devamını her bölümde bir yerlere gidip bir şeyler yapabiliriz diye umuyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Hoşça kalın.